Her insan ruhunun güzelliği oranında sevgiyi yaşar. Sevgi, Allah'ın insanlar için yarattığı, nefsin hem dünyada hem ahirette en çok hoşuna gidecek nimetlerden biridir. Sevgiyi arayan ve bunu en güzel şekliyle yaşamak isteyen her insan, bu güzel duygunun önemini kavraması gerekir. Sevgi olmadan dostluk, arkadaşlık, sırdaşlık, sadakat, güven gibi özelliklerin tam olarak yaşanması mümkün olmaz. Böyle bir sevgiyi insanlara kazandırabilecek olan özellik ise yalnızca imandır. Derin Allah sevgisi, Allah korkusu, Kur'an ahlakını yaşamadaki kararlılık, insanların birbirlerine gerçek bir sevgi duymalarını sağlar. İman olmadan insanların birbirlerine gösterecekleri sevgi yalnızca fiziksel özelliklerine, maddi imkanlarına ve dünyevi konumlarına bağlı olur. Bunlardan herhangi birindeki eksiklik ise sevgi sanılan duyguların da anında ortadan yok olmasına yol açar. İmandan kaynaklanan sevgide ise Allah'ın izniyle insanların hayatlarının sonuna kadar sürecek bir nimetin kapısı açılmış olur. Allah, Kur'an'da sevgi nimetini iman edenler için yarattığını şöyle bildirmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İman edenler ve salih amelde bulunanlar ise Rahman olan Allah onlar için bir sevgi kılacaktır. Meryem Suresi 96. Ayet.